Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dere keşfimizden bakırla ve demir karışımına denk geldik. Hatta şu bıçağımın ucunu görüyorsunuz. Bu bakır tozu. Hatta parlıyor da, güneş vurdukça parlıyor altın gibi. Ama bakır tozu. Ee, bilmem sizde görülüyor mu görülmüyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar kayalarda da şunlarda şu parmağım ucunda parlak parlak şeyler var, bakırsı. Bundan da var. Bunda hangi tarafta vardı? Şurada var arkadaşlar. Şurada var. Hatta şöyle göstereyim. Şurada var. Burada da arkadaşlar şuralarda var parlaksı. Hatta güneş çarpsa küçük parlaksı şeyler var. Bundan da şu uç tarafında var. Bir de ikincisi arkadaşlar. Şu kadar topladım. Hatta görüyorsunuz belki, bilmiyorum da. Güneş parlatıyor mu parlatmıyor mu bilmiyorum ama bunda bakır baya mevcut var. Şu gördüğünüz şöyle sarı noktalar var, bunlar bakır. Şu bakır. Şu bakır. Print diyeceğim, print değil. Çünkü print daha sarı olması lazım. Hatta arkadaşlar netleşebilirse görüyorsunuz. Şunu bakırla demir karışımı var ama pek fazla mevcut değil galiba bakır burada. Bir diğeri de bu. Kırdıkça şey yapıyor. Ee, parlaklığını dışa veriyor. Var mı başka, bir saniye. Şu kadarını topladım şu anda. Küçücük. Arkadaşlar bu, bu da bakır. Bakırla demir biraz karışık. Bunu ileri bir zamanda ee, eğer ki videosunu çeker, eritirsem videosunu çekerim size. Netleştirebilirsem.
İçinde bakır mevcut. Ben demin göstermiştim. Bakırın damarları. Bakır damarları şimdi bıçakla kaldırdım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kayaç bölgesi bakır mevcut. Hatta bir parçası da bu. Net net olabilse gam yemem, net yapamıyor. Telefon biraz dandik ya. Mesela şurada komple şu gördüğünüz kayaç önümüzde bayağı bakır mevcut içinde. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.